Nasrettin Hoca Masalları. Merhaba masal dostları. Sizler için okuyacağım bu masalımızın adı ise Nasrettin Hoca ve Acemi Bülbül. Bir yaz günüymüş. Güneş gökyüzünde parıldıyor, kuşlar cıvıldıyor, kelebekler uçuşuyormuş. Nasrettin Hoca da eşeğiyle yolda ağır ağır giderken bir bahçenin kenarından geçmiş. O sırada gözleri, dalları meyveyle dolu bir incir ağacına takılmış. Dalları öyle doluymuş ki, incirler neredeyse "Hoca, gel de bizi ye," der gibi sarkıyormuş. Hoca eşeğini bir kenara bırakmış, incir ağacına yaklaşmış. Bahçede kimsecikler görünmüyormuş. Kendiliğinden büyüyen incirin sahibi olur mu diye içinden geçirerek usulca ağaca tırmanmış. Dalın üstünde hem oturmuş, hem de incirleri bir güzel mideye indirmeye başlamış. Tam o sırada evin sahibi bahçeye çıkmış. Başını kaldırmış ki, ağacın tepesinde biri incirleri lüp lüp götürüyor. "Hey! Sen de kimsin? Ne işin var orada?" diye bağırmış. Nasrettin Hoca hiç bozuntuya vermemiş. Ağacın tepesinden gayet sakin bir sesle cevap vermiş. "Ben bir bülbülüm efendim." Adam şaşırmış. Alnını kırıştırmış, ağzını buruşturmuş, kaşlarını çatmış. "Bülbül müsün? O zaman öt de görelim bakalım," demiş. Hoca, ağacın üstünde oturduğu daldan bir öksürüp boğazını temizlemiş. Sonra da cik cik cik, cak cak cak, gok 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 gibi ne olduğu belli olmayan garip sesler çıkarmış. Ne melodisi var, ne ahengi. Bülbülden çok yutkunamayan horoza benziyormuş sesi. Adam kahkahayı patlatmış. "Bu ne biçim bülbül ötüşü? Hayatımda böyle ses duymadım." Nasrettin Hoca hiç istifini bozmadan, gayet ciddi bir ifadeyle cevap vermiş. "Acemi bülbülüm ben. Daha yeni yeni ötüyorum." Adam şaşkınlıkla bir hocaya, bir ağaca, bir incirlere bakarken, hoca dalın ucundan bir incir daha koparmış, bir ısırık almış ve eklemiş. "Ama incir seçmesini çok iyi bilirim" demiş. Masalın öğüdü. Başkasına ait olan bir şeyi izinsiz almak helal değildir. Bu haramdır. Kime ait olursa olsun, bir malı sahibinden izin almadan almak ya da kullanmak, dinen caiz değildir. Müslüman kişi, kul hakkı konusunda son derece hassas davranmalıdır. Çünkü kul hakkı, Allah katında affı olmayan büyük bir günahtır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, "Biriniz başkasının izni olmadan onun malını almasın," buyurarak bu konuda bizleri uyarmıştır. Nasrettin Hoca'nın esprili bir şekilde verdiği bu mesaj şunu açıkça anlatır. İncir ağacı başkasınınsa, inciri yemek için izin şarttır. Bahane üretmek, kandırmak, şaka yapmak bu gerçeği değiştirmez. Bu masalın öğrettiği şey nettir. İzin alınmadan alınan her şey kul hakkıdır. Ve kul hakkı, ahirette Allah'ın huzurunda sorulacak en ağır haklardandır. Allah her şeyi görendir, her şeyi bilendir. İnsanlardan gizlenen bir şey Allah'tan gizlenemez. Bu nedenle her Müslüman, her işinde doğruluk, helal ve izin ölçüsünü gözetmelidir.